Ay lan <laughs> senin gibi televizyon alan tam gol pozisyonunda bozuldu be.
İşte dayı, buradan alacağın televizyonda bu kadar olur. İdare et.
Güzel kızım benim.
Aman anne ne güzelliği. Geçmiş bizden.
Yok yok. Bana bak. Sende böyle bir hal var gibi ha?
Ha?
Hadi deyiver anana.
Yok kız, ne hali olacak bende? Küçükken hep saçımı açmaya çalışıyordum da nasıl taratmıyordum sana. Kıvırcık diye kıyameti koparıyordum. Bir de sen bana bir masal anlatıyordun annem ya. Kül kedisi. Ben o masaldaki kül kedisi olduğumu hayal ediyordum. Öyle de oldu. Bir gün o yakışıklı prensin de gelip beni bulacağına inanıyordum. <laughs> Masaldaki gibi.
Belli mi olur? Masal deyip geçme. Bir de bakarsın.
Kapı.
Kapı.
Ah, hayırdır inşallah.
Ay ay. Bak bakalım. Annem şu altına minder aldı otur, yer çeker.
Ya anne, erkek adam dediğin mindere oturur mu ya? Zemindeyiz.
İyi akşamlar Melek.
İyi akşamlar.
Ben sana bir kez daha teşekkür etmek istedim.
Ya ben olması gerekeni yaptım canım. Teşekküre ne gerek var? Sen olsan sen de aynısını yapmaz mıydın?
Ee, yapardım elbette ama hiç tanımadığım bir insan senin için hayatını tehlikeye atınca bir garip geliyor.
İçeri gelmez miydin? Gel.
Ee, yok rahatsız etmeyeyim şimdi hiç. Ha, bunlar sizin için.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Gel içeri gel. Gel geç. Çekinme. Gel gel. Onları böyle koy, koy istersen anne.
Ne oldu lan? Öyle hortlak görmüş gibi oldun.
Yok bir şey ya. Benim uykum geldi. Uyandırmayın beni.
Bu saatte. Tavuk gibi yatacağım mı lan?
Yok ya, dün şey geç uyudum da ondandır.
E, iyi uyu bakalım.
Osman.
Bunun ne işi var burada?
Osman, Onur Bey bize çok teşekkür etmeye gelmiş ablam. Ya çok zahmet etmişsiniz ama ne gerek vardı ki? Halbuki ben hiçbir karşılık için yapmadım hiçbir şeyi.
Bu kadarını da esirgemeyin artık benden.
Oo. Memo bayılır bunlara ha.
Memo?
Memo oğlum.
Oğlunuz mu?
Evet evet. Memo. Memo annem gel bak misafirimiz var bir merhaba de.
Lan Memo. Şş, oğlum ne çabuk geçiş yaptın lan uykuya.
Uyumuş mu?
Oo gitmiş bizimki.
E, o zaman başka bir zaman tanışırım delikanlıyla.
Bana bak. Öyle kuru kuru çay olmaz ha. Birazcık bisküvi de koyalım yanına.
Hı, tamam.
Çok da yakışıklıymış.
Yani iyi insan olması önemli anne birinin.
Doğru.
Alkanlar Holding'in yönetim kurulu başkanı Onur Alkanlar bugün uğradığı silahlı saldırıdan yara almadan kurtuldu. Onur Alkanlar'ı kurtaransa olayın gerçekleştiği sokakta kağıt toplayarak geçimini sağlamaya çalışan Melek Caneri adında genç bir kadındı.
Melek anne bu. Babamı o mu kurtarmış?
Onur Alkanlar emniyete ifadesini verdikten sonra herhangi bir açıklama yapmadı. İki silahlı saldırganın yakalandığı olayla ilgili bilgisine başvurduğumuz emniyet yetkilileri soruşturmanın çok yönlü olarak sürdürüldüğünü ifade etti.
Melek anne.
Şunu vereyim ki şeker kullanıyorsan affedersin. Kusura bakma artık.
Ne hiç?
Böyle bir hazırlık falan hiç haberimiz yoktu. Yapamadık tabii bir hazırlığımız.
Yok, önemli değil yani benim için yaptıklarınızdan sonra. Bazen yaptıklarınızı görmemek insanı daha da yüceltir.
Estağfurullah.
Yo yo öyle öyle doğru. E, yani ablam az şey mi yaptın yani?
Ah. Memo mu öksürüyor? E, bak.
Memo?
Ha.
Memo? Memo iyi misin oğlum?
Ben iyiyim iyiyim. Sen git git. Hadi git.
Memo?
Bir şeyim yok.
Üstünü açtıysa belki annem bakar şimdi.
E babanı kurtaran kadın o işte. İyi ki oradaymış.
Sen tanıyor musun o kadın dede?
Nereden tanıyacağım ben onu? O, o kadın sokaklarda kağıt toplayıcısıymış.
Babam nerede peki?
Ya ne gerek vardı bir de ne kadar çok şey almışsın.
Olmaz mı ablam ya? Az şey mi yaptın yani sen de?
Kardeşiniz haklı. Sizin hakkınızı ödeyemem.
Eh, çaylarımızı da içtik.
Ben kalkayım.
Olur, olur.
Oh be.
Onur Alkanlar'a gündüz saatlerinde yapılan silahlı saldırıyla ilgili bir son dakika gelişmesini getiriyoruz ekranlara. Saldırganın ifadesine başvuran emniyet yetkilileri Sibel Aslısoy isimli kadının olayın azmettiricisi olarak arandığını belirtti.
Efendim Burcu.
Haberler kötü.
Duydum.
Hayır duymadın, şimdi televizyonda verdiler.
Neyi veriyor?
Aranıyorsun kızım, polisler peşinde.
Allah kahretsin.
Ya içini sonra dökersin, şimdi değil. Üf, kızım kaybol ortadan, anladın mı? Ya polisler ensende diyorum, polisler ensende.
Uzak Doğu turuna devam eden Birleşmiş Milletler Genel
O kadını hiç sevmemiştim dede. Kaç defa da söyledim babama.
Babanı bu yüzden suçlayamazsın Can. Bu kadarını kimse tahmin edemez. Şeytanın bile aklına gelmez.
Allah Allah.
Pardon, telefonumu unutmuşum da.
Ha, e, nerede? Ha, telefonu unutmuş. Ha. Ay.
Tekrar iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Oh.
Ay.
Demek sen bu adamın hayatını kurtardın anne.
Oğlum hani sen yatmıştın lan? Bir yatıyorsun bir kalkıyorsun, karar ver ya.
Ben yatıyordum da böyle kulak misafiri oldum.
Evet annem öyle oldu. Hayatını kurtarmış gibi oldu.
Helal be.
Vay be. Zevkli adammış. Anne, sen bunu giysen var ya, Adriana Lima senin yanında tırt.
Laflara bak. Abartma Memo.
Yo. Vallahi çocuk doğru söylüyor yani. Yani ben ne güzeller gördüm. Hani aslında yok. E sende de yok yok. Yani bu yoklukta bu güzellik düşün yani varlıkta neler neler yani.